Arkadaşlar merhaba. Hayırlı hafta sonları dileyerek yeni bir videomda karşınızdayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalıma abone olursanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Şimdi SPK'nın da yasal uyarısını sizlere hatırlatayım. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi düşünce ve fikirlerimden oluşmaktadır. Yani SPK diyor ki bu vatandaşın, yani benim söylediklerimle hareket ederseniz istediğiniz sonuçları elde edemeyebilirsiniz. Bu konuda haberiniz olsun. Ben de bunu hemen söyleyerek videoma geçiyorum. Şimdi geçen haftalarda sık sık hemen hemen her gün video çektim. Önümüzdeki geçen hafta salı gününden itibaren dedim ki endeksimiz ralliye hazırlanıyor. Fakat önümüzdeki hafta çarşamba gününe kadar, hatta perşembeye de sarkabilir, bir geri çekilme olacak. Ondan sonra endeksimiz yönü yukarı olacak. Önce silkeleyip korkutacak, sizi bıktıracak. Ondan sonra önümüzdeki hafta yükseliş trendi başlayacak diye birkaç tane videolar çektim. Salı, çarşamba, perşembe ve cuma günü 4 günden beri gün içinde endeks yukarı, yönü tekrar aşağı. Yukarı, tekrar aşağı. Bu şekilde bence önümüzdeki hafta sonuna, perşembe, cumaya kadar devam edecek. Fakat iki tane kritik nokta oluştu. Bir tanesi zaten vardı. Neydi o? Ukrayna-Rusya krizi. Haberlerden izlediğimiz kadarıyla Ukrayna kendi vatandaşlarına yaşı küçük olan, askere gitmeyen, asker yaşına olan kadınlara dahil silah tutmayı, silahla ateş etmeyi eğitimleri vermeye başlamış. Bu bir ciddi konu. Rusya ise asker yığmaya devam ediyor. Batı ne yapıyor? Özellikle Almanya, Avusturya, İtalya, Fransa hiçbir zaman bu savaşa karşı değilmiş gibi gösterip sessiz kalmaya devam ediyor. İngiltere, Amerika ise ben askere kesinlikle savaşa karşıyım diye oraya uçaklarını gönderdi, yığınak yapıyor, yani yaptırım yapacağını söylüyor. Rusya'ya karşı yaptırım yapacağını söylüyor. Ama Rusya'nın umurunda değil. Çünkü Avrupa'nın doğal gazını Rusya veriyor.
Rusya elinde güçlü bir silahı var. Biliyor ki ben Ukrayna'ya girsem dahi bunlar benim karşımda duramaz. Nasıl Kırım'ı ele geçirdiyse Ukrayna'yı da istese ele geçirir. Fakat önce tacizin karşıdan gelmesini bekliyor Rusya. Rusya çok sinsidir. Çok dikkat edilmesi gereken bir devlettir. Onun için şu anda orası biraz gerçekten sıkıntılı ve karışık. Önce onu takip edeceğiz. İkinci önemli nokta nedir arkadaşlar? Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Erdoğan Covid oldu. Allah'tan sağlık ve şifa diliyoruz. Dualarımız sizinle Sayın Cumhurbaşkanımız diyoruz. Bir an önce sağlığına kavuşmasını Allah'tan diliyoruz. Çünkü Cumhurbaşkanımızın Covid olması Allah korusun, Allah korusun, entübe pozisyonuna geçip ağır bir şekilde atlatırsa bizim endeksimiz Rusya savaşı olmuşçasına yerler bir olacaktır arkadaşlar. İnşallah o pozisyona geçmez. Cumhurbaşkanımızın durumu ağırlaşmaz deyip Sağlık Bakanı bir açıklama yaptı bugün. Cumhurbaşkanımızın Covid'i hafif geçirdiğini söyledi. Cumhurbaşkanımız da bir tweet attı. Hafif bir şekilde geçiriyorum. Kesinlikle görevimin başındayım. Ben uzaktan evimden takip edeceğim dedi. Yani herhangi bir aksaklık yok diye beyanda bulundu tweet atarak. Onun için arkadaşlar bizim takip etmemiz gereken bu önümüzdeki birkaç gün Cumhurbaşkanımızın karantina süreci içerisinde hastalığı nasıl geçirip geçirmeyeceğini takip etmek zorundayız. Bizim için gerçekten önemli. Ufacık bir yanlış bir haber borsamızı gerçekten dibe vurdurur. Onun için çok sakin kalalım, çok dikkatli olalım. Hatırlarsanız bundan birkaç ay önce Allah korusun Cumhurbaşkanımız çok bir ağır hasta oldu, hatta vefat etti dediler. Borsamız saat 12 sularında dip yaptı. Ve sonra haberin yalan olduğu anlaşıldı. Tekrar eksi 5'ten artı 2,5 3'e geldi. Aynı gün içerisinde de yine bu hafta içerisinde de çeşitli böyle para baronları sizi korkutmak için sert hareket borsada olabilir. Cumhurbaşkanımız hakkında böyle yalan haberler yayarak bizleri paniğe sürükleyebilirler. Onun için çok dikkat edelim. Çok dikkat edelim ve sakin kalalım. Nakitimiz varsa kesinlikle ben çok aşırı sert düşüşlerin alım fırsatı olacağını düşünüyorum.
Yükselişlerin satış, elimizdeki hissenin satış, sert düşüşlerin alım fırsatı olacağını hala tekrarlıyorum ama kademeli olarak. 50 bin lira nakitim varsa sert düşüşte 10 lirasını alacağım. 40 liramı 4 seans gününe yaymaya devam edeceğiz. Bu şekilde bu haftayı böyle geçireceğiz. Onun için sadece ve sadece izlemek, sık sık işlem yapmak, sık hisse değiştirmek, gün içi işlem yapmak, kredili işlemleri yapmak gerçekten sizi bugün, bu hafta gerçekten tsunami gibi sizi perişan edebilir. Onun için pozisyonunuzu koruyun, sakin kalın ve sadece izleyin arkadaşlar, izleyin. 2022 yılının defalarca söyledim, enerji, elektrik ve teknoloji hisseleri olacağını da burada tekrar tekrar sizlere söylüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar ben kanalıma abone olan sosyal medya ve altın üye olanları bir WhatsApp grubunda toplayıp endeks hakkında ve bir güncel yorumlar hakkında bilgiler veriyorum. Onu da size buradan haber vereyim. Instagram'dan bana ulaşırsanız sizi de üye olduğunuz takdirde WhatsApp grubuna alırım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sakin kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle.